Merhaba değerli izleyiciler. Beklenen aylardır, yıllardır E Y T söz konusu geldi. E Y T'de faydalanmak için şartlar netleşmiş oldu. Öncelikle şunu belirteyim. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde önce tüm herkes ve beş bin prim günü olan tüm vatandaşlarımız faydalanıyor. Kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl hizmet yani sigortalılık şartı gerekiyor. Geri kalan, e, şartlar, yaş sınırı yok. Bununla beraber askerlik borçlamasını yapmak isteyen vatandaşlarımız girecekler e-devletlerine, askerlik primi eksik olanlar askerlik priminde orada e-devletini açtıktan sonra, e, arama kısmına askerlik borçlaması dört A askerlik borçlaması başvurusu yazacaklar. Gelen ekranda kendim için deyip kaydet ve devama tıkladıktan sonra bilgi ekranı açılacak. Adres, telefon, askerliğe gittiği tarih, bir de askerlikten döndüğü tarihi yazacaklar. Onun ardında asgari, e, tutar ve azami tutar var. Asgari en dip olan günlük primi iki yüz on beş virgül yetmiş olan bir rakam borçlandıracak. Eğer az, e, az, azami olursa bin küsür falan, baya yüksek bir ücret, onu yapmaya gerek yok. Sonra yukarıdaki bilgilerimi doğruluyorum, tüm sekme borçlama istiyorum deyip kaydet ve devam dedikten sonra borçlama yapılmış olacak. Bu şartlarla askerlik borçlamasını da yapmış olursunuz.